Rifat Serdaroğlu, En iyi ekonomist vatandaştır. İktidar istediği kadar gerçek rakamları çarpıtsın, haram parayla kurdurduğu televizyon ve gazetelerde istediği kadar her şey iyi gidiyor, ekonomi uçuyor diye yalan söylesin, bu yalan vatandaşı salak yerine koyup utanmadan ona hakaret etmekten başka bir şey değildir ve boşa gayrettir. Çünkü toplumun büyük bir bölümü günlük yaşar ve cebine bakar. Demirci, Manisa'nın şirin bir ilçesidir. Simav, Selendi, Köprübaşı ve Gördes ilçeleriyle çevrilmiştir. Demirci'den yetmiş yaşındaki dostum M. Kocabaş aradı, sohbet ettik. Aynen onun ifadesiyle ekonomiye bakışını izninizle aktarayım. Yahu arkadaş, cebime yüz lira para koyuyorum, iki adım atmadan para bitiveriyor. Eskiden böyle miydi? Para cebimizde eskirdi, harcayamazdık bile. İktidar iki bin on dokuz yılı enflasyon oranını yüzde on bir nokta seksen dört olarak açıkladı. Bu arada TÜİK Başkanı üç defa değişti. Akil adam olduğuna inanan Kadir İnanır bile bu rakama inanmadı. iki bin on dokuz yılı mutfak enflasyonuysa vatandaşa göre yüzde otuz otuz beş arasında gerçekleşti. İnkar edilemeyecek, tartışılamayacak, çarpıtılamayacak rakamları bir kez daha yazalım, görelim halimiz nicedir. Saray damadının dediği gibi uçuyor muyuz yoksa Demircili Memduh Bey'in dediği gibi yere mi çakılıyoruz? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası net döviz rezervi on Temmuz iki bin yirmide eksi beş nokta yedi milyar dolardır. Swaplar yoluyla alınan ödünç dövizler hariç tutulduğunda net altın ve döviz tutarı ekside. TÜİK adlı rakam bükücüsüne göre Nisan iki bin yirmide işsizlik yüzde on iki nokta sekiz. TÜİK dar anlamlı işsizlik rakamlarını kullanıyor. Pandemi döneminde insanlara son dört haftada iş arayıp aramadıkları soruluyor ve bunları iş gücüne dahil olmayanlar diye kodluyor. Pandemi süresince işçi çıkarmak yasaklandı. Devlet işsizlik sigortası fonundan bu beş milyon kişiye harçlık ödüyor. Tümünü geniş tanımlı işsizlik kapsamına aldığınızda gerçek işsizlik yüzde elli iki nokta ikiye kadar çıkıyor. Arada tarihimizde ilk defa yüzde kırklık bir fark var. İnsanlarımız işsiz ve açlar. Bu gerçeği değiştirecek TÜİK bizde bile yok. Ziraat ve Halk bankalarımız devlet bankalarımızdır. Yani Türk milletinin malıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçe gider tablolarına göre görev zararları kapsamında iki bin on dokuz yılının aynı dönemine göre iki bin yirmi yılında Halk Bankası'na yüzde yetmiş nokta bir, Ziraat Bankası'na ise yüzde otuz dokuz nokta altı daha fazla kaynak aktarıldı. iki bin yirmi ilk altı ayında sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'na kırk altı nokta yedi milyar T L para verildi. Uluslararası Şeffaflık Örgütü iki bin beş iki bin yirmi arasındaki görev zararlarını inceledi. Örgüt iki bin beş iki bin yirmi arasında toplam görev zararının yüzde beş yüz kırk üç, mali kurumların görev zararının ise yüzde iki bin dokuz yüz otuz arttığını belirledi. A K P on altı yılda Türk milletinden iki trilyon dolar vergi topladı. yüz yirmi dokuz milyar dolar olarak aldığı dış borcu dört yüz elli milyar doların üstüne zıplattı. Hazine garantisi verilerek yaptırılan köprüler ve otoyollar için devletin cebinden para çıkmadı. A K P öyle diyor. Tamam da arkadaş, bizim paralar nereye uçtu? Değerli okurlar, kayınpeder damat ikilisi en sonunda ekonomiyi duvara dayadılar. Bunların daha bir dakika bile yönetimde kalması ülkemizin zararınadır. A B D Temyiz Mahkemesi, A B D'de hapis yatan Halkbank eski Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla hakkındaki mahkumiyet kararını onadı. Peki bu mahkumu havaalanında kim karşılayıp öpmüştü? Damat. Bu mahkum şimdi nerede? Borsa İstanbul'un genel müdürü. Yabancı yatırımcılar için mükemmel bir görüntü. Bence bu mahkumu Merkez Bankası'nın başına getirsinler. Anadolu'da bir söz var. Biraz kaba olacak ama kastın tam anlaşılması için aynen yazıyorum. Üzüm bağına dadanan ayıyı pekmez sıçıncaya kadar uzağa kovalayacaksın ki daha da gelmesin. Çoban Ateşi Hareketi gönüllüleri olarak bizim kararımızsa şudur. Bahçeli'nin dediği hazine soyguncularını Yüce Divan'a kadar kovalayacağız ki gün yüzü görmesinler. Rifat Serdaroğlu.